Evet, hazırsak sabah kardiyosuyla başlıyoruz. Sabah kalktın, hiçbir şey yemeden kısa böyle bir 10 dakikalık nabzı yükseltecek, yağ yakımını hızlandıracak, gün boyu yağ yakmanızı sağlayacak kısacık böyle minimal bir egzersiz. Hazırsak hemen başlıyoruz. Çok ses çıkar diyorsanız, alt komşunuz rahatsız oluyorsa böyle mat kullanabilirsiniz. Varsa evde giydiğiniz bir spor ayakkabı kullanabilirsiniz. Bunların hiçbiri de olmayabilir. Kronometremi hazırlıyorum. Hemen 10 dakika için şöyle karın sıkı, sırt dik, küçük tekmeler. Nefes alıp vermeyi ihmal etme. Minik minik ısınıyoruz. Bir yandan kronometreyi kontrol ediyorum. 40 saniye boyunca hareketimi tamamlayacağım. Eğer çok zorlanırsan sen 40 saniye yerine 30 saniye, 20 saniye gibi süreyi kendine ayarlayabilirsin. 10 saniye bir dinlenme verdim. Şimdi topukları geriye doğru çekeceğiz. Şu şekilde koy elini kalçana. Topuk kalçaya değsin. Çok güzel. Karın sıkı, sırtın dik, gövden sabit. Çek, çek, çek. Süper. Yavaşça bırakıyorum. Yine bir 10 saniye veya çok zorlandıysan, nabzın çok hızlandıysa 15 saniye dinlenebilirsin. Haydi bir jump jack. Karın sıkı. Çok güzel, yavaşça bıraktım. Burada nabız biraz yükseldi. Bir 15 saniye dinlenme veriyorum. Çok susadıysan milim milim böyle yudum yudum suyundan içebilirsin. Şimdi gövdemi sabit tuttum. Küçük küçük yanlara karın ve kalçamı sıkarak koşuyorum. Böyle olduğun yerde.
Süper. Yavaşça sonlandırdım. Bir 15 saniye dinlenme vereceğim. Ve bu hareketi tekrar yapacağım. Süper gidiyoruz. Yağ yakıyoruz. Harika. Hadi gel. Herkes kendi temposunda yapabilir. Kendi vücut ritmine göre, seviyene göre tempoyu sen belirle. Hadi bir 45 saniye zorlayalım. Evet, süper. Ah, yavaşça sonlandırdım. Harika. Oh, 15 saniye dinlenme aralığımı veriyorum. Şimdi burada bir tane de böyle mat genişliğinde gidip gelerek yapacağım. Sonra bir araya daha stabil. Geriye doğru giderken dikkatli ol. Takılacağın hiçbir eşya olmasın. Karnını sıkı tut. Gövdeni sıkı tut. Hadi bunda da bir 40-45 saniyeyi zorlayalım. Sabah sabah saç baş kaydı. Ama olsun. Harika. Yağ yakacağız. Yavaşça bıraktım. Süper. Şimdi 15 saniye dinlenme aralığından sonra hemen squat'a geçiyorum. Nabzı azıcık düşürelim. Squat'ta ne yapıyorduk? Kalça kemiğini geriye doğru şöyle atıyorum. Bacaklar düz. Burada iniyorum aşağıya. Dizlerim parmak ucunu geçmiyor. Hadi gel. Aşağıda nefes al, yukarı ver. Zorlaştırmak istersen kollar ileri. Çok yorulduysan dinlenebilirsin.
Aşağıda kal azıcık. Yukarı kalktım. Süpersin. Burada metabolizmayı hızlandıran parmak ucuna çıkış yapacağım. Çık ve yavaşça in. Kalça kaslarını, bacak kaslarını kontrol et. Hemen squat'ın arkasına ekliyorum. Metabolizmamız bugün koşturacak. Maksimumda yağ yakacağız. Hele ki beslenmene dikkat edersen, kelimeler artık zor çıkıyor şu anda. Son 3. Buraya çıktın ya, yukarıdasın ya. İnerken kendini serbest bırakma, sık bacaklarını. Ve son. Kal yukarıda. Hadi burada birazcık kal. Gövdeni sıkı kullan. Dengen bozulursa bir yere tutunabilirsin. Veya ellerinle dengeni sağlayabilirsin. Çok güzel. Hadi 5 saniye son. Yavaşça indim. Of, güzel bir dinlenmeyi hak ettik. Harika. Suyumu alıp hemen geliyorum. Şöyle çok fazla içmedim şişirecek şekilde. Şimdi hareketi gösteriyorum. Başlayacağız. Hareket burada iniyorsun sumo squat pozisyonunda. Kalktın bir jump. Tekrar indin. Hazırsan haydi gel. Bunda çok zorlanırsan squat'la devam edebilirsin. Veya jump jack'e dönebilirsin. Üçüncü hareketimizdi bu egzersiz serisinde. Veya koşabilirsin. Yeter ki hareket et. Nabzın hızlansın. Yağ yakımın hızlansın. Yavaşça sonlandırdım. Süper. Süreyi kontrol ediyorum. 8. dakikanın içindeyiz. Kısa bir ara. Tekrar koşu için hazırsak bir 5 saniye daha. Nabız çok yükseldi. Süpersin. Hadi gel. Dayan bu egzersizleri yaparken. İnan bana çok güzel olacak.
Yavaşça bıraktım. Süper. Evet. 9. dakikanın içindeyiz. Of of of. Aman aman aman. Çok güzel. Harika. Şimdi yine koşuyla devam edeceğim ve sonlandıracağım yavaş yavaş. Hazırsak bir 5 saniye sonra başlıyorum. Dur biraz nefeslen. Haydi başla. Çok güzel. Sıkı tut gövdeyi. Yakacağın yağları düşün. İncelteceğin santimleri düşün. Sağlığını düşün. Ve gün boyu bu antrenmana ihanet etme. Beslenmeni sağlıklı bir hale getir. Uykunu düzenli uyu. Bunlar önemli. Sağlıklı yaşam, spor, ikisi birleşince gerçekten verim alırsınız. Çok güzel. Allah Allah. Son. Çok az kaldı. Dayan. Yavaşça sonlandırdım. Süper. 10 dakikayı tamamlamış olduk. Harikasın. Bunun üzerine kısa böyle minicik bir stretch çok iyi gelecektir. Hemen aç bacakları şöyle açabildiğin kadar. Derin bir nefes al. Uzat kolları yukarıya. Haydi gel aşağıya gidebildiğin kadar. Eğer yapabilirsen avuç içini koy yere. Kalçayı geriye doğru uzat. Sırtını düzleştir. Çok güzel nefes al ver. Yavaşça bacaklarımı küçülterek kalkışımı yaptım. Bir de şöyle geriye doğru bir adımlama. Öndeki bacak 90'da. Sırtımı, gövdemi dik tutuyorum ama bacağımın uzantısı olarak <laughs> nabız çok yüksek ya, konuşmakta zorlanıyorum. Bacağımın uzantısı olarak o da böyle hafifçe yere bir açı oluşturuyor. Topuğunu yerden kaldırma, gerideki topuğunu. Gerekirse buralarda kal ama o topuk yerde kalsın. Nefes al ver. Oh, çok güzel. Harika. Nefes al ver. Harika, diğer bacaktasın. Gel şöyle göstereyim. Diğer bacak. Açımı da şöyle bir gör. Derin nefes al ver. Süpersin. Harika. Şimdi geriye doğru bacak çekeceğiz. Al bacağını yavaşça. İki diz yan yana kalsın. Geriye doğru minicik bir çek. Çek. Ayağının tam ortasından tut, olur mu? Parmak ucunda olma burada. Nefes al ver. Yavaşça bıraktım ve diğer taraftayım.
Çok güzel. Tekrar uza yukarıya doğru son. Gel böyle başından omurganı yuvarlayarak tek tek indirdin. Koy parmaklarını yere. Yapabilirsen tut topuklarının biraz üzerinden. Nefes al ver. Omurga tek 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 yerleşti. Harika, süper hissediyorum. Böyle evimin ortamında sizlere kısa ama inanılmaz etkili bir egzersiz serisi hazırlamış oldum. En spora yeni başlayan kişiler bile yapabilir diye düşündüm. Yani zor versiyonları koymak istemedim. Nabzı kolay egzersizlerle hızlandıracak, yağ yakımını hızlandıracak çok güzel bir seri. Dilediğiniz zaman yapabilirsiniz. İlla sabah aç karnına olacak diye bir şey yok. Yatmadan önce de yapılabilir, gün ortasında da yapılabilir. Yeter ki çok tok olmayın. Ama sabah aç karnına yaparsanız sonuçlarını çok daha hızlı bir şekilde alırsınız. Öpüyorum sizi. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.